Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizlerle çok fazla izlenen ve gerçekten yüksek beğeniler alan bir model yapacağız. Modelim çok güzel. Yelekler, hırkalar, bereler, atkılar, bluzlar örebileceğiniz çok güzel, çok şık, çok da kolay bir model. Özellikle bebek yelekleri, bebek hırkaları, battaniyeleri ve takımları yapabileceğiniz çok kolay, çok hızlı ilerleyen dediğim gibi güzel bir model. Modelim böyle petek petek arkadaşlar, 3 boyutlu, böyle çukurları var, çok tatlı duruyor. Gerçekten çok şık bir model. Bunu daha önce de bir kere yapmıştım ve çok beğenilmişti. Tekrar yapmak istedim. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Modelimi 4 numara şişle yapacağım. Bu arada çok ince şişlerle yapacaksanız arkadaşlar ince ip kullanın. Yani bu model biraz sıkı düşüyor. O yüzden ben biraz kalın bir şiş kullanacağım. Modelim için ilmek katsayım 2 ve 2'nin katları. Şimdi modeli anlatabileceğim kadar biraz ilmek yapacağım. Ve çok küçük de bir lastik uygulaması yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler. Şimdi ben hemen hazırlığımı yapıp geleceğim. Modelim için ben şişime ilmeklerimi yaptım ve biraz da lastik uygulamamı yaptım arkadaşlar. Şimdi modelime bir sıra düz örgüyle şöyle geçeceğim. Bu modele dahil değil arkadaşlar. Bir sıra düz öreceğim. Hem modelim daha rahat kurulsun diye hem de modelin arka yüzüne geçebilmek için. Çünkü modelime arka yüzden başlayacağım ve lastiğin direkt üstüne başlamak istemediğim için bu sırayı öreceğim. Şöyle bir sıra fazladan bir örgü yaptım. Şimdi modelimin birinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp bir ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp bir tane örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp bir ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm.
Bir örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir örmeden aldım. Bir ters ördüm. Örmeden aldığımda ilmeğimi böyle karşı tarafta olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sıra boyunca bir ters ördüm. İpi karşıya alıp örmeden aldım ve son ilmeğimi de yaptım. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Şimdi burada bir tane örmeden aldım ve bir tane ördüğüm ilmek var. Örmeden aldığım ilmeği bir tane ters örüyorum. Burada önümde düz bir ilmek var. Onu düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Modelin ikinci sıra ön yüzünde tüm ilmeklerimi bu şekilde düz olanı düz, üzerinden örmeden aldığım ilmeği ters olarak ördüm. Modeli ikinci sırada tamamladım. Modelimin üçüncü sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada ilmeklerim ters düz olarak ilerliyor. Ben de ters olan ilmeğimi ters, düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Burada önemli olan düz olan ilmeği düz, ters olan ilmeği ters örmek. Sıralamayı asla kaçırmamamız lazım arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelin üçüncü sıra arka yüzünü bir düz bir ters olarak ördüm. Modelin dördüncü ve son sırasındayım. Bu sıradan sonra çaprazlama kuracağız arkadaşlar. Sakın izlemeyi bırakmayın. Modelimin dördüncü sıra ön yüzündeyim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeği aldım. Şimdi örmeden aldım. Burada bir ters bir düz ilmeğim var. Bu ters ilmeğin iki sıra aşağısında, yani üçüncü sırada burada bir böyle boşta bir ip var. Bunu alıyorum. Şişimin başına taktım. Onunla birlikte bu ters ilmeğimi de alıyorum ve bir düz ilmek çıkardım. Düz olan ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ters ilmeğime geldim. 1, 2, burada aşağıda gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3. sırada böyle boştaki ipim var. Onu alıyorum, şişimin başına takıyorum ve ikisini birlikte alıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz ördüm. 1, 2, 3. kattaki ilmeği alıyorum. Yani boşta bıraktığımız ipi şişimin başına takıp ikisini birlikte batıyorum.
Bir tane düz alıyorum. 1, 2, 3. kattaki ipliği alıp şişimin başına takıyorum ve ters ilmeğimle birlikte onu düz örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 1, 2, 3. kattaki ipliği alıyorum. Şişimin başına takıyorum. Ters ilmeğimle birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde bu ilmeklerimi örüyorum ve modelin şeklini vermiş oluyorum. Bir tane düz ördüm. Son olarak hemen alttaki şu ilmeği aldım. Şişimin başına taktım. Ters ilmeğimle birlikte bunları ördüm ve son ilmeğimi düz örüp kenar ilmeğimi de düz aldım. Şimdi modeli bir kez kurdum ama burada model tam belli olmuyor. Şimdi modeli ikinci kez kuracağım. Bunu kurmak zorundayım arkadaşlar, yoksa anlayamazsınız. İkinci modelin birinci sırası arka yüzdeyim. Şimdi bunu çaprazlama kuracağımız için buradakinin tam tersini yapacağız. Burada şaşırmayalım. Bazen şaşırabiliyoruz. Şimdi burada arka sırada ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ipi karşı tarafa alıyorum. Birinci sırada bunu örmüştük arkadaşlar. Şimdi örmeyeceğiz. Bunu örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ördüm. İp karşı tarafta bir tane örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ördüm. İp karşı tarafta bir tane örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bir örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir örmeden aldım, bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin ikinci sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde düz bir ilmeğim var. Onu düz ördüm. Burada örmeden aldığım ilmeğimin olduğu ilmek var. Onu ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Zaten düz olan ilmek belli arkadaşlar. Onu düz örüyoruz. Böyle görünen ilmeği de ters örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelin ikinci sıra ön yüzünde ilmeklerimin yönüne doğru düz olanı düz, ters olan ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelin üçüncü sırası arka yüze geldim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada önümde düz bir ilmek var. Onu düz örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelimin 3. sıra arka yüzünde düz olan ilmeğimi düz, ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimin, yani ikinci modelimin dördüncü sıra ön yüzündeyim. Yine buraya dikkat edelim. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olan ilmeğimi düz ördüm. Ters olan ilmeğimin 1, 2, 3. katındaki bu boşta bıraktığımız ilmeği alıyorum. Şişimin başına taktım. Ters ilmekle birlikte onu batıp bir düz ilmeğe çevirdim. Bir tane düz ördüm. Ters olan ilmeğimin 3. katındaki ilmeği alıp şişimin başına taktım ve ikisini birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir tane düz ördüm. Üçüncü kattaki ilmeği alıp şişimin başına taktım. Ters olan ilmekle birlikte bir düz ördüm. Bir tane düz ördüm ve ters olan ilmeğimin 3. katındaki şu ilmeği aldım. Şişimin başına takıp hemen böyle ikisini bir alıp bir düz ilmek çıkardım. Bir düz ördüm. Üçüncü kattaki ilmeği alıp şişimin başına taktım ve ters ilmekle birlikte batıp bir düz ördüm. Şimdi arkadaşlar modelim burada ikinci kez kurulmuş oluyor. Modeli iki kez çaprazlama kurmuş oldum. Şimdi sıra sonunda modeli göstereceğim. İki kere kurduğum modeli. Bir de daha önceden ördüğüm model var. Yine onu göstereceğim. Bu arada anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Modelim bu şekilde devam edecek. Şimdi ilk sırada nasıl yaptıysak o şekilde devam edeceğiz. Burada önemli olan şey modeli çaprazlama kurmayı unutmamak. Eğer kafanız karışırsa arkadaşlar en son yaptığınız, yani burada mesela en son burada ilmeğin alttaki ipini alıp bunun boynuna takıp yaptım. Yani burada döndüğünüzde bunu ters olarak örüp diğerini örmeden alarak devam edeceksiniz. Bu şekilde modeli iki kez kurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok hızlı ilerleyen, çok kolay, harika bir model. 3 boyutlu. Bakın şöyle çukurları var, çok güzel.
Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, özellikle bebek örgülerinin tüm modellerinde kullanabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Çevrenizde paylaşırsanız videolarımı çok sevinirim. Benim için güzel bir destek olur. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.